Merhabalar, ben Emine Yolcu. İlk One Day seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir başlangıç için çok güzel bir yerdesiniz. Bugün size Atomy kazanç planı ile ilgili genel bilgilerden bahsedeceğim. Atomy online bir alışveriş platformudur ve Atomy'ye kayıt olmak tamamen ücretsizdir. Kaydolmak için herhangi bir ürün veya paket satın almanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey global.atomy.com adresimize girerek üye olmak ve Atomy'yi ailenize, arkadaşlarınıza tanıtarak ekipler kurmaktır. Atomy'de binary sistem söz konusu. Yani bir kişi kaydolduktan sonra sağ ve sol koluna birer kişi daha bağlayarak ekibini kurmaya başlayabilir. Sınırsız alt seviye kurulabilir ve ekibinizi dünyanın farklı ülkelerinden de kurabilirsiniz. Atomy'deki ürünler mutlak kalite, mutlak fiyat anlayışı ile üretilmiş, hepimizin günlük yaşamında kullandığı ürünlerden oluşuyor. Bu ürünler arasında cilt bakım ürünleri, kişisel bakım ürünleri, gıda takviyeleri, renkli kozmetik gibi aslında hepimizin günlük olarak kullandığı ürünler bulunuyor. Siz Atomy ürünlerini satın aldığınızda aynı zamanda bu ürünlerden gelen puanları da kazanmış olursunuz. Her ürünün kendi puanı bulunuyor ve bu puanlar PV olarak isimlendiriliyor. Kendiniz ürün aldığınızda Personal PV yani PPV kazanırsınız. Kişisel puanınız asla silinmez, tam tersine katlanarak devam eder. Ekipleriniz ürün aldığında grup puanı yani GPV kazanmış olursunuz. Atomy'de bir yıl boyunca bir tek ürün almanız bile hesabınızın aktif kalmasını sağlayacaktır. Atomy'de çok çeşitli kazanç yöntemleri bulunuyor. Bunlar perakende kar, genel komisyon ki bu günlük olarak hesaplanıp haftalık olarak ödenen komisyondur. Mastership komisyonu şartlarını yerine getirmeniz durumunda ayda 2 defa kazanacağınız komisyondur. Master promosyonları ve teşvikleri ki bu ilk defa kariyer atladığınızda alacağınız promosyonlar olacaktır. Diğer promosyonumuz eğitim merkezi komisyonu. Üye olup ekiplerinizi kurduktan sonra para kazanmaya başlamanız için kişisel ID'nizle en az 10.000 puanlık bir alışveriş yapmanız gerekiyor. 10.000 puan için aslında 2 diş fırçası seti almanız yeterli olacaktır. Sağ ve sol ekiplerinizden 300'er bin puan gelmesi yeterli olacaktır. Grup puanınız küçük kolun puanına göre hesaplanıyor. Sağ ve sol ekipleriniz ne kadar büyük olursa kazancınız da o kadar büyük olacaktır. Yoğun ve düzenli çalışmanız size kariyer atlama imkanı sunacaktır. Kariyer atladığınızda sizlere çok güzel bonuslarımız olacaktır. Atomy kazanç planı hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak için YouTube kanalımız ve channelatomy.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Mutlak kalite ve mutlak fiyatlı ürünlerimiz ile hayatınızda yeni başlangıçlar yapmanız dileğiyle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler.